Yapalım. A Spor yorumcusu Hamdi Aslan çünkü bizleri bekliyor. Hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Günaydın. Çiğdem, sen nasılsın? İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Özellikle Trabzonspor cephesiyle ilgili sizin görüşlerinizi de almak istedik. Ee, tabii bir teknik adam gözüyle öncelikle maçı e, teknik adamların gözünden yorumlayalım istiyorum. Ee, Erol Hoca biraz baskı altında, biliyorsunuz puan kaybı gelirse dahi yolların ayrılması gündeme gelebilir şeklinde hafta boyunca haberler çıktı. Abdullah Avcı ise çok daha moralli. Bu açıdan bir değerlendirirsek nasıl bir mücadele olur, nasıl bir atmosferde maç izleriz, ne dersiniz?
Ya tabii ki bu hafta e, konuşulan, ya tabii Fenerbahçe, Trabzon, Trabzonspor Fenerbahçe maçından daha çok Fenerbahçe'nin problemleri daha çok konuşuldu. Çünkü Trabzonspor tarafında sakin bir e, dönem yaşanıyor veya artık buna e, skorların başarısı da söyleyebiliriz. E, yani oyun olarak, işte beklenenler olarak e, daha doğru, daha e, beklenenlerin üzerinde bir Trabzonspor. Ama Fenerbahçe tarafından bakıldığı zaman gerçekten çok karmaşık bir hafta yaşandı. E, yani bu kadar e, oyuncu yoğunluğunun, e, bu kadar marka isimde diyebiliriz buna. Yani farklı oyunlar oynayabilen bir oyuncu grubunun e, Trabzonspor maçı öncesi bu tip problemlerle maça hazırlanmasını ben çok doğru görmedim. Yani özellikle tabii ki buna da Erol Hoca'yı katmak gerekiyor. Yani bugün futbolumuzda e, böyle zor durumlarda, böyle büyük maçlar öncesinde özellikle, yani ben tabii ki burada Fenerbahçe yönetimi Ali Koç üzerinden bunu yorumu yapmak istemiyorum tabii ki.
Hı hı.
Yani e, tesislerde futbolcuların bu dönemine gidip bu dönemin eleştirilmesi veya bu dönemiyle ilgili olarak e, yanınızdayız e, söylemleri, bunlar ben teknik direktör ve oyuncular tarafından çok e, anlamlı karşılan, karşılandığını düşünmüyorum. Yani çünkü bunları biz de yaşadık. Bunlar bile gerginlik ve bunlar hep bir soru işaretidir. O yüzden ben burada Erol Hoca'nın psikolojisi aslında olayı çözeceğini ben düşünüyorum. Yani çok sessiz kaldı bu dönem içerisinde. Çok fazla yorum yaptırılmaya müsaade edilmedi veya kendini ifade etmeye, bir şeyler anlatılmaya müsaade etmedi.
Hı hı.
Sadece dış etkenleri konuşmasıyla beraber Fenerbahçe bu haftayı geçirdi. Çok mu olumlu geçirdi? Hayır. Bence çok olumlu geçtiğini düşünmüyorum. Bu motivasyonlar çok mu etki eder sahaya? Bence bu da etki etmez.
Hı hı.
Oyuncular bir araya geldi, toplandı, konuştu deniliyor. Yani e, bunlar birazcık olsun ben bu geçiş süresinde artık bizim futbolumuz, bizim futbol kültürümüzü anlatıyor. Çok doğru işler olduğunu ben düşünmüyorum. Fenerbahçe Erol Bulut'la beraber e, Can Bartu tesislerinde kalıp kendi hazırlansaydı, hiçbir dış etkenin konuşmasını duymasaydı bence bu maça çok daha iyi hazırlanacaklarını ben bekliyorum. Ee, tabii ki karşı tarafta bu kadar problemli bir e, dönem yaşarken Trabzonspor daha sakin.
Hı hı.
Belki geçen hafta yaşamış olduğu bir takım e, oyuncuların Covid e, pozisyonları vardı. Bunlardan da e, bu maça kadar bence hemen hemen hep çoğundan e, geriye dönüş bekliyorum.
Hı hı.
E, bu da Trabzonspor için bir artı olduğunu düşünüyorum. Daha sakin, e, yani oyun içerisinde de e, oyunu e, doksan dakikalık bölüm içerisinde herhangi bir bölümde koparacak olan bir oyun yapıları var. E, o yüzden Trabzonspor'un avantajlı yanları var tabii ki bu maç öncesi.
Takım savunmasını şu son dönemlerde Fenerbahçe'ye göre daha iyi yapıyor. Belki hücumda skor üretmede, pozisyon bulmada sıkıntılar yaşıyor. Ben oranın birazcık tabii ki oyuncularla alakalı olduğunu düşünüyorum ama bu maç öncesi muhakkak Abdullah Hoca o takım beraberliğinde daha çok kalacağını ben düşünüyorum.
Hı hı. Peki şöyle Süper Lig istatistiklerine de bir göz atalım. Ee, ekranı da görebiliyorsanız hocam, biz de yansıtıyoruz ekranlarımıza Trabzonspor-Fenerbahçe maçına doğru iki teknik adamın kıyaslamasını yapalım isterseniz rakamlarla.
Evet.
Ee, aynı mevkinin oyuncularına da tek tek geleceğiz. Sezon artı maç sayıları, galibiyet, beraberlik, mağlubiyet, ortalama puanlara vesaire baktığımızda bir de iki hocanın birbirine karşı oynadığı maçlarda da e, Avcı'nın ön plana çıktığını görüyoruz rakamlarda. Bu tabloyu siz nasıl okuyorsunuz?
Yani aslında bunlar çok, yani yanlış anlama tabii ki sonuçta bu bir gösterge, bir belge olduğu için yani böyle büyük maçlar öncesinde çok fazla bir e, maçın anlamını bize yaşatmıyor.
Hı hı.
Yani çünkü bakıldığı zaman bu tip maçlar her zaman e, rekabetin en yüksek olduğu maçlar olduğu için skorun ne tarafa döneceğini e, bence istatistiklerle bulmak e, çok e, anlamlı gelmiyor.
Evet. Hı hı.
E, ama tabii ki Abdullah Hoca'nın e, hem çalışmış olmuş kulüplerdeki e, takım performansı ve kendi performansına bakıldığı zaman Erol Hoca'nın üzerinde e, şu an bu göstergelerin olması çok normal karşılıyorum ki ben Erol Hoca'nın tabii ki Türk futbolunda şu ana kadar yapmış olduklarını aslında e, çok kolay kenara koyuluyor.
Evet.
Yani çok kolay değil. Erol Hoca'nın antrenörlük hayatına başladığındaki şu performansını hayal eden biri var mı dersen hiç kimse çıkmaz.
Hı hı.
E, o yüzden bence dönemin başarılı hocalarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. E, çok kolay değil tabii ki Fenerbahçe'ye gelip e, bu durumun içerisinde kalmak. İstatistikleri bakıldığı zaman onun için de bence çok e, doğru olduğunu diyorum. Bu artıların çok çok daha yukarıya çıkacağını düşünüyorum.
Hı hı.
E, bir tarafta tabii ki çok daha sakin bir teknik direktör var. Bir tarafta işte dediğimiz gibi biraz önce bu stresin içerisinde kalan bir teknik direktör var. E, avantajlı olan taraf tabii ki e, psikolojik anlamda, motive anlamında kendini çok daha oyuncularına ifade edebilecek tarafın ben Abdullah Hoca olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, yani o yüzden iki teknik direktör arasında bir artı varsa bu Abdullah Hoca tarafına yazılabilir.
Hı hı. Peki, e, muhtemel on birleri de biraz konuşalım. Sizin beklentinizi merak ediyorum. Kazanan on biri bozmayacak mıdır Abdullah Avcı, yoksa bu derbi mücadelesine özel bir siz önlem bekliyor musunuz Hamdi Hoca? İsterseniz biraz bu noktayı da konuşalım.
Yok Çiğdem, ben çok fazla bir değişiklik beklemiyorum. Yani e, değişiklik yapılmasını gerektiren veya e, bu neden oynamıyor diye şu an söylenecek bir ortam yok veya bir şey yok, oyun şekli yok Trabzonspor'da.
Hı hı.
İşte bakıldığı zaman e, geçen hafta kazanılan Başakşehir Spor Kulübü maçının yani oyuncu grubu oynamak istediği oyun, Abdullah Hoca'nın beklentilere ben çok yakın olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben bu anlamda çok fazla bir oyuncu değişikliğine düşünmüyorum. Aslında beklenen oyuncu değişikliği sağ ve sol kenar defansif bekleri genelde konuşuyorum ama ben yine Kamil Ahmet ve e, Faruk Can'la başlayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten orta saha e, oyuncu grubu belli.
E, yani Yunus geçen hafta Nwakaeme'den e, olmayınca Nwakaeme pozisyonunda veya biraz daha değişen bir orta saha pozisyonunda oynadı ama ben Nwakaeme'ye dönüp yine öndeki üçlü aynı üçlü olacağını ben bekliyorum.
Evet. Hı hı. Ekrana da getirdik zaten hocam.
Trabzonspor'da oyuncu
Affedersiniz araya girdim ama beklentiler Uğurcan kalede olacak büyük ihtimalle ki güzel haberler geldi oyuncudan.
yok yok sorun değil.
Covid on dokuz testi negatif çıkmış. Bugün de yapılacak bir test var. O da negatif çıkarsa kaleyi koruyacak. Faruk, Hugo, Edgar, Kamil Ahmet var savunma hattında. Bakasetas ki en önemli gol ayaklarından bir tanesi güzel başladı. Flavio Berat'la orta alanı oluşturacaklar. Ekuban, Nwakaeme ve ileri uçta da Djaniny. Bu noktada herhalde Djaniny ve Ekuban'ın da performansı belirleyici olacak herhalde. Herhalde. Ekuban ve Djaniny beş, Afobe de yedi maçtır ligde gol sevinci yaşamıyormuş hocam. Rakamlar böyle.
Yani beklediğim benim de bir ideal kadro. Ee, dediğim gibi yani e, oyun kadrosunu, e, oyuncu kadrosundaki istikrarı Abdullah Hoca'nın Başakşehir Spor Kulübü'ndeki performansını da çok net görebiliriz. Yani çok fazla rotasyonlu, çok fazla maça göre oyuncu tercihleri yapan bir teknik adam rolünde değil.
Hı hı.
Genelde e, oynanan oyunun, oynanan oyuncu grubun istikrarından yana. E, ben tabii ki beklediğim bir on bir. E, tabii ki hücum anlamında biraz önce de senin söylediğin gibi belki e, biraz son haftalarda skor bulamayan ön taraf oyuncuları var.
Evet.
Ben birazcık orayı e, oynanan oyunla alakalı olduğunu ben düşünüyorum e, Çiğdem. Çünkü orada çok dağınık bir oyuncu grubu var son haftalarda.
Hı hı.
Trabzonspor ama Fenerbahçe maçında bunu yaşarlar mı? Ben çok yaşayacaklarını düşünmüyorum. Çünkü e, çok daha e, düşünce anlamında, motive anlamında çok daha dengeli bir e, oyun oynayacaklarını bekliyorum.
Hı hı.
Oradaki oyun o eski güçlülüğünü yakalarsa zaten Trabzonspor'da da Bakasetas'ın oyunu da, Flavio'nun oyunu da, Berat'ın oyunu da daha fazla öne çıkacağını ben bekliyorum.
Peki. Hamdi Hoca, şimdi aynı mevki oyuncularını da şöyle kıyaslamaya çalıştık. Çok kısa kısa yorumlar alayım sizden birkaç cümleyle. Bakasetas'ın üzerinden zaten konuşuyoruz. Ayrı bir parantez açalım. Hem Pelkas'a hem Bakasetas'a ki evde boş geçmiyor Bakasetas. Hakikaten iyi bir performansla sergiliyor. Rakamları nasıl okumalıyız?
Şimdi Bakasetas Çiğdem skor oyuncusu. Ben e, <clears throat> takımın içerisinde takımı oyunun dışında kimi biraz tutarsam Bakasetas'ı tutarım. Yani e, yani kaleye en yakın oyuncu.
Hı hı.
En öndeki üç tane oyuncudan da daha çok düşüncesi kale olan bence Trabzonspor'un e, birinci sıraya yazabilecek olduğumuz bir oyuncu ki bu rolünü iyi oynuyor. Yani bakıldığı zaman ceza sahası etrafında çok topla teması yok. Yani kalenin etrafında e, yani bakıldığı zaman kaleyi en fazla düşünen oyuncu.
Evet.
Ee, tabii ki Pelkas e, dönem dönem takımdan uzak kaldı. Aslında çok moralli başladı ve takımın en değerli oyuncusu rolündeydi.
Hı hı.
E, o ara onu birazcık olsun bence e, sarstığını düşünüyorum. O takıma uyumunu biraz e, kaybetti.
Evet.
Aslında tabii ki yani burada Pelkas'ın biraz e, takımla olan o E, uyumu veya doğru oyunu kaybetmesi sadece Pelkas üzerinden de okumamak lazım.
Hı hı.
Çünkü Fenerbahçe o bölgelere çok değişken oynadı oyuncu grubuyla. Oyun yapısıyla zaman zaman farklılaştı. Bunlar tabii içerideki oyuncuyu da etkiler. E, bu Pelkas'ı da etkiler. Şu an Pelkas hangi pozisyonda daha iyi oynar dersen kimse bulamaz onu. E, çünkü Fenerbahçe istediği öndeki oyunu oynayamayınca oyuncuların içerideki oyuncu e, pozisyon değişiklikleri de oluyor. Bu da oyuncuyu etkiliyor ama bence Pelkas bakıldığı zaman orada en pozitif düşünmek, en pozitif oynamaya çalışan oyuncuların başına yazabiliriz.
Peki şimdi Uğurcan ve Altay'ı değerlendireceğiz. Bu noktada herhalde biraz zorlanacağız gibi duruyor. Çünkü iki isim de ga- gayet başarılı performans gösteriyor.
Hiç değerlendirmeye girmeyelim bence. bir ikiye yazalım.
Tabii Uğurcan'ın oynayıp oynamayacağı çok belirleyici olacak yani takımda ama büyük ihtimalle oynayacak gibi duruyor. İlk testi negatif. Ee, bilemiyorum şu tabloya ne söylenmeli, nasıl yorumlamalı? Yani bu ikisinin performansı bu oyuncuların büyük oranda belirleyici olacak herhalde.
Yani bu yani bu tabloyu kutlanmalı. Bu tabloya e, futbol hayatlarında e, başarılar dilenmeli.
Evet.
E, yani gerçekten çok değerli, çok önemli iki tane e, genç kaleci. Türk futbolu adına çok önemli. E, ben tabii ki Uğurcan'ın bu performansı birazcık daha e, geriye gidiyor yani bu beklentiler ama Altay'ın bu kısa süre içerisinde Fenerbahçe gibi büyük bir kulüp içerisinde e, gerçekten çok anlamlı, çok değerli şeyler yaptı.
Hı hı. Peki.
E, kutlanmak gerekiyor. Kaleciler belirleyici olur mu? Olumlu anlamda belir- belirleyici olurlar. Ben çok olumsuz anlamda e, bir sıkıntı yaşayacaklarını düş- düşünmüyorum. Yani buradan ikisini de nazar değdirmek istemem ama ikisi de gerçekten takımın için e, olumlu taraftalar.
Peki. Tabii savunma hattının da burada e, performansı oldukça e, belirleyici olacak gibi duruyor. Vitor Hugo ve Szalai. Şöyle maçlar, işte maç sayıları, gol sayıları, pas yüzdeleri falan değerlendirildiğinde bilmiyorum siz nasıl okursunuz? Szalai de güzel başladı. Vitor Hugo orada Edgar'la güzel bir uyum da yakaladı. Kıyaslamak gerekirse nasıl yorumlar yapıyorsunuz? Merak ettim, yaparsınız.
Yani ikisi de takım için değerli oyuncu. İkisi de katkı yapan oyuncular ki bunda Hugo'yu tabii ki daha uzun süre oynadığı için birazcık daha öne çıkarabiliriz. Hem e, yakın partneri Edgar'ın performansının artırımında hem iki tane bekin e, bazen e, değişken olmasına rağmen orada doğru bir savunma hattında kalmasında e, o bölgenin yani tabiri caizse lider oyuncusu diyebiliriz e, performans adına.
Evet.
E, Salah'ı tabii ki e, bakıldığı zaman Trabzon, Beşiktaş, Fenerbahçe'nin aslında orada e, takım halindeki en büyük problemlerinden bir tanesi de çok net iki tane stoperi bulamaması. Orada biraz çok değişken oynadılar. E, o yüzden e, Attila Szalai de bu anlamda da zaman zaman sıkıntılar yaşayabilir. Çünkü iki stoper partner anlamında birbirine uyumu çok önemli.
Hı hı.
Yani bunlar doğru yakalandığı zaman bir sezon seni alıp götürebilir. Ama değişken yapıldığı zaman bu da sıkıntı yaratabilir.
Peki. Edgar Serdar Aziz kıyaslamasında hangi <clears throat> tespitler hocam ön plana çıkar? İşte maç sayıları ekranda. Şimdi pas yüzdelerine baktığımızda orada yakın bir aslında yüzde görüyoruz. Top kapma, ikili mücadele kazanma, hava topu kazanma rakamlarını siz nasıl okuyorsunuz?
Yani e, pas yapma yüzdesinde olumlu ve takıma değer katmasında bakıldığı zaman ben Edgar'ı şu an liglerin en önünde tutarım Çiğdem.
Hı hı.
Yani e, savunmadan oyun başlatma adına veya e, hücuma giderken doğru oyun adına Edgar'ı bir numaraya koyarım. E, diğer yani defansif olarak da tabii ki Hugo'nun Hugo'nun e, katkısını, Hugo'nun avantajını yakalıyor. O da o anlamda da bence sezon başı o kafamızdaki olan problemleri bir kenara attığını düşünüyorum.
Evet.
Yani Serdar Aziz tabii ki ligin değerli stoperlerinden. Yani ben e, Serdar Aziz'in bir lig boyunca kırk iki maç oynuyorsak bu yıl otuz beşinden yukarısında oynamasını bekleyen biriyim yani. Çok e, çok dışarıda kalıyor.
Hı hı.
Çok zaman kaybediyor. Çok değerli bir oyuncu. Çok önemli bir oyuncu ama bilmiyorum tabii ki e, bazen çok sakatlıklar yaşıyor. Bunlar şanssızlık da diyebiliriz veya fiziksel diyebiliriz ama önemli bir oyuncu.
Evet.
E, Fenerbahçe'de artık e, sezon sonuna kadar stoper pozisyonu değildiği zaman Serdar yazılmalı.
Peki. Djaniny de e, iyi bir performans sergiledi tabii. Gerçi birkaç maçtır suskun kaldı hocam. Djaniny Thiam kıyaslamasında maç sayıları hemen hemen aynı. Gol sayılarına baktığımızda orada Thiam ön plana çıkıyor ki kendisi de zaten takımın neredeyse as golcüsü haline geldi performansıyla. Samatta'nın tam tersi. Şu e, göstergeler nasıl okunmalı? Kim ön plana çıkar oyun içerisinde Hamdi Hoca?
Yani Çiğdem, Djaniny son haftalarda gol atmamak için elinden gelen her şey, her türlü oyun planının içerisinde. Yani kale ceza sahası içerisinde uzak, topu aldığı bölgeler ceza sahasına, kaleye çok e, çok uzaklarda. Yani oradan kaleye gelmek e, bilmiyorum yani baba, Nwakaeme veya Ekuban topu aldığı zaman bulunmuş olduğu yerler çok skor üretebilecek yerler değil.
Hı hı.
Yani bunu özellikle son haftalarda çok yapıyor. E, aslında bakıldığı zaman çok ayakları yumuşak, gol vuruşlarını çok benim beklediğimden de e, üzerinde yapan bir e, oyuncu.
Hı hı.
Ama bu oyun şeklini değiştirmesi gerekiyor. Yoksa skor anlamında çok fazla bir katkısı olmaz. Yani Thiam e, bence Fenerbahçe'de yani Samatta Thiam ikilisi genelde oynuyor ama ben Thiam'ı birinci santrafor olmasından yanayım.
Hı hı.
Yani daha merkezde o e, kalan bir oyuncu, skora daha bir yakın bir oyuncu.
Peki. Nwakaeme Valencia kıyaslamasını da hocam beraber bir yapalım isterseniz. Trabzon'da Nwakaeme, Fenerbahçe'de de Valencia şimdi kritik mücadele öncesinde sanki en büyük kozlar gibi duruyor. Hem kanat hem de forvet oynayabiliyor iki oyuncu da. Bu noktada önemli bir meziyet tabii. Maç sayıları aynı. Geri kalanını nasıl yorumlayalım? Performansları daha doğrusu karşılaştıralım.
Çiğdem, sen hangisini daha performans olarak iyi görüyorsun?
Size göre.
Ben bana göre e, bilmiyorum, Nwakaeme biraz daha önde diye düşünüyorum.
Değil mi? Takıma katkı noktasında belki hani bir tık daha verimli gibi duruyor.
E, tabii şimdi Evet, yani e, dediğim gibi aslında şimdi Nwakaeme'yi eleştiriye yorumlarken e, avantajlı bir yanı var. Çünkü Trabzonspor'da belli bir oyun yapısı içerisinde kalmış. Artık onun ezberlenmiş bir oyunu var ama Valencia'nın şu an Fenerbahçe'de ezberlenmiş bir oyunu hangi oyunda daha çok katkılı oynar e, sorusunu bulmak çok zor.
Hı hı.
Yani son haftalarda özellikle skor üretilmedi, pozisyon bulunmadığı zamanlarda Valencia pozisyon değişerek oynuyor.
Hı hı.
Daha önce merkezde oynadı, iki kenarı da kullandı.
Evet.
Ama şu an oralara yapılan transferlerden dolayı o da zaman zaman başka bölgelerde oynatılabiliyor Erol Hoca tarafından skor bulmak için. Bu da oyuncunun performansını etkiliyor ama dediğim gibi Nwakaeme'nin oyun yapısı içerisinde katkısı Trabzonspor'a daha çok.
Tamam. Bir de Fenerbahçe'nin son olarak hocam on birlerini de muhtemel tabii konuşalım. Altay kalede olacak. Ee, Caner, Szalai, Serdar, Gökhan dörtlüsü savunma hattında. Ozan, Pelkas, Sosa orta alanda beklenen üçlü. Osayi Samuel ve Valencia kanatlarda olacak. Önde de Thiam'la maça çıkması bekleniyor. Farklı düşündüğünüz noktalar ya da mevkiler var mı?
Yani e, çok defansif anlamda e, oynayabilecek bir oyuncu grubu ama ben orta sahadaki oyun şeklinin nasıl olacağını aslında bu, bu hafta sonraki maçın e, bence Trabzonspor tarafında da bakıldığı zaman e, Fenerbahçe orta sahası nasıl oynayacak, orta saha kurgusu nasıl olacak düşüncesi bence en büyük soru işaretlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Yani Sosa, Ozan, yani bakıldığı zaman e, yani geçen haftaki oyunda Sosa'nın oyunu çok yavaştı, çok ağırdı. Yani Fenerbahçe eğer hücumda Fenerbahçe bu oyuncu kadrosunu, bu kalite oyuncu kadrosunu daha verimli almak istiyorsa orta sahadaki o yavaş oyunundan kurtulması gerekiyor. Çok tedbir alınabilecek, çok savunma pozisyonuna geçebilecek bir yavaş bir oyunu var. Eğer bu oyun devam ederse e, pozisyon bulmakta ve e, dediğim gibi sıkıntı yaşamak süresi biraz uzar diye düşünüyorum. Ben tabii ki bu öndeki oyuncunun veya bu ideal kadro mu çıkar onu da bulmakta çok zorlanıyorum. Ee, bana göre yine çok karmaşık bir, bir e, oyuncu kadrosu olacak önde. Yani ön grubunun nasıl bir oyun ortaya çıkaracağını veya nasıl bir hikaye olacağını bulmak çok zor. Tamamen o günkü e, oyuna başlamasıyla alakalı olduğunu ben düşünüyorum.
Peki.
Yani karmaşık bir durum var Fenerbahçe'nin orta saha ve ön tarafında.
Hamdi Aslan, çok teşekkür ederiz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ee, A Spor yorumcusu Hamdi Aslan'la beraber maçın daha çok Trabzonspor cephesini konuştuk. Şimdi